Bismillahirrahmanirrahim. Selam olsun canlarını ve kanlarını vatanlarına adamış izzetli Gazze halkına. Selam olsun hayatları pahasına görevlerinden geri durmayan Gazze'nin hekimlerine ve sağlık çalışanlarına. Selam olsun zulme sessiz kalmayan ve zalimin karşısında dimdik duran vicdanlı insanlara. Türkiye'deki hekimler ve sağlık çalışanları olarak sessiz yürüyüşümüzün kırk dördüncü haftasında Gazze'yi bir kez daha hatırlatmak ve hatırlamak için bir araya geldik. Üç nesildir Gazze topraklarında süregelen soykırım niteliğindeki katliamlar ne yazık ki devam ediyor. Kuşaktan kuşağa taşınan kan, gözyaşı, cesaret ve fedakarlıkla Gazze halkı vatanperverliğin ve onurun simgesi olmuştur. yedi Ekim'den bu yana tam üç yüz kırk dört gündür işgalci İsrail ordusu ve işbirlikçileri soykırım ve katliamlarına devam ediyor. Siyonist zalimler emzikli bebekten ak saçlıya kadar her canlının katledilmesini kendilerine hak görüyor. Ancak şunu bilmelidirler ki gayrimeşru, gayrimeşru işgalcilerin meşru müdafaa hakkı yoktur. Bir kız çocuğunun saçlarını döken keder ve korku bu adaletsiz dünya düzeninin yanına kâr kalmayacaktır. Bizim dileğimiz bu düzenin belasını İslam ümmetinin elinden bulmasıdır. Azmimiz ve çabamız da bu hedef doğrultusundadır. Son on bir ayda Gazze'de her gün ortalama yüz otuz kişi katledilmiş, toplam şehit sayısı kırk bini aşmıştır. Bu sayının en az on yedi bini çocuk, on bir bini kadınlardan oluşmaktadır. Gazze'de en az üç bin beş yüz çocuk yetersiz beslenme nedeniyle ölüm tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu sayılar artık vicdanları köreltmiş, insanlık adına utanç verici bir durumu temsil etmektedir. Küresel güçlerin yuvalandığı devletler bu suçların faillerini onurlandırmış, zulme açıkça destek vermiş ve insan hakları iddialarındaki ikiyüzlülüklerini bir kez daha sergilemişlerdir. Sözüm ona evrensel insani değerlerin ve uluslararası hukukun ne kadar zayıf ve göstermelik olduğu ortadadır. Artık insani olanın ne olduğunu keyfi buyruklarla belirlemeye çalışmanın gafletinden kurtulmanın zamanı gelmiştir. Çünkü insana yaraşanın ne olduğunu yalnızca onu yaratan bilir.
Bizler, zulme karşı duran hekimler ve sağlık çalışanları olarak bu azgın topluluğa karşı mücadelemizi daha da şiddetlendireceğiz. Üniversite kampüslerinden meydanlara kadar her yerde Gazze halkına desteğimizi haykıracağız. Dün olduğu gibi bugün de İsrail'i ve onu meşru gören çürümüş insan müsveddelerini lanetlediğimizi ve her alanda boykot ettiğimizi ilan ediyoruz. Özellikle meslektaşlarımızdan reçetelerde, hastanelerde ve eczanelerde yerli ilaçları tercih etmelerini önemli rica ediyoruz. Tüm devlet kurumlarını, işletme sahiplerini ve halkımızı aktif boykota ve milli sermayeye destek vermeye davet ediyoruz. Çünkü zulme karşı durmak ve hakkı haykırmak bu dünyada evlatlarımıza bırakabileceğimiz en şerefli mirastır. Fakat daha da şereflisi, dün Çanakkale'de, Bosna'da, Karabağ'da, bugün Suriye ve Kuzey Irak'ta olduğu gibi yarın Filistin'de, Doğu Akdeniz'de ve Doğu Türkistan'da haklı mücadelemizi sonuna kadar sürdürmektir. Zulme karşı sessiz ve hareketsiz kalan zulme ortaktır. Ne mutlu sözü dinleyip en güzeline kulak verenlere, ne mutlu zulme engel olmak için çağrıya koşanlara, er meydanını ersiz bırakmayanlara. Biz vicdanımızla, şuurumuzla, dua